Nisan'da Çaycuma Köprüsü'nün çökmesiyle Filos Irmağı'nda kaybolan 15 vatandaştan 9.sunun cansız bedenine 39 gün sonra ulaşıldı. İlk belirlemelere göre bulunan cansız bedenin Nazife Kabuğa ait olduğu tahmin edildi.
Yıkılan Çaycuma Köprüsü'nden 12 kilometre uzaklıkta Çömlekçiköy mevkinde yabani hayvanlarca toprağın kazılmış olduğunu fark eden 3 kişilik AFAD ekipleri İl Özel İdaresi'ne ait iş makineleriyle o bölgede çalışmaya başladı. Ardından toprağın 60 santim derinliğinde bayan olduğu teşhis edilen cansız bedene ulaşıldı. Olay yerine Çaycuma Kaymakamı Hasan Yaman, Çaycuma Belediye Başkanı Mithat Gülşen, Zonguldak AFAD Müdürü Ahmet Güngör ve Cumhuriyet Savcısı geldi. Jandarma güvenlik kontrolü oluşturdu. Bayana ait olduğu belirlenen cansız bedenin Nazife Kabuğa ait olduğu eşi tarafından onaylandı. Ancak kesin teşhisin hastanede yapılacağı açıklandı.
O da diyor zaten siyah pantolon vardı o gün yanında.
AFAD Müdürü Ahmet Güngör de çalışmalara ilişkin şu bilgileri verdi.
Evet arkadaşlar, bugün ekiplerimiz Saltukova Köprüsü'nden alt tarafta çalışıyorlardı. İş makinesiyle birlikte, İl Özel İdaresi'nin iş makinesiyle birlikte 4 kişilik AFAD ekibi burada görev yapıyordu. Ben burada iş makinesini kullanan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bulduğumuz kişiye hiçbir zarar vermeden çok itinalı bir şekilde çıkarttılar. Bayan Nazire Kabuk olduğu tahmin ediliyor. Öyle tahmin ediyoruz giysilerinden ama tam net değil. Bayan bulduğumuz kişi. Şimdi hastanenin morguna kaldırılacak. Orada kesin teşhis yapılacak. Daha sonra da defnedilecek.
Peki müdürüm nasıl bulundu?
İş artık bedenen insan gücüyle yapılacak bir şey kalmadı biliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 40 güne yakındır derede arama yaptık. Artık bundan sonra bu gelen toprağın ve malzemenin kaldırılması gerekiyor. Her tarafı değil de bizim özellikle sağ tarafta bıraktığı yerler var. Çok fazla sumat bıraktığı yerler var. Oraları kepçelerle birlikte kaldıracağız. Altına bizim kurtarma ekibimizin eşliğinde iş makineleri birlikte çalışmaları devam ettireceğiz bu şekilde.